Ah Kıvılcım. Kopya çektiğini anlamayacağımı mı sanıyorsun? Dilara ve İrem Su da aynı şeyleri yazmış. Kitaptan bakıp bakıp her şeyi geçirmişsiniz. Bravo. Ama yine de yakalanmamayı başardınız. Zekayı kötüye kullanılmış bile olsa ödüllendirmek gerekir. Selena. Geldim. Nilüfer. Burada ne işin var?
Burak değil misin sen?
Evet.
Belki de sana gelmişimdir.
Kusura bakma. Beni terk edip giden bir kadını evime alacak kadar modern değilim.
Görüyorsun ki üstüme kahve döküldü ve çok önemli bir toplantıya yetişmem gerekiyor. Eve geri dönmem de imkansız.
Tamam. Geç.
Ha bu arada söylemeyi unuttum. Şarap da getirdim.
Şarabı unut.
Ay tamam. Dur tahmin edeyim. Sen benim kıyafetlerimi de atmışsındır kesin.
Bana olmuyordu. Ben de atmak zorunda kaldım.
Veya sana beni hatırlatıyordu.
Evet. Bir de o var tabii.
Ha, bu arada şarap bardakları nerede? Yoksa onları da mı attın?
Aslına bakarsan ben de sınav kağıtlarına bakıyordum.
Güzel. Elbisem kuruduktan sonra sana yardım ederim.
Nilüfer.
Tamam. En azından üstümü değiştireyim yani. Tabii kuruyana kadar. <laughs> Bana uygun kıyafetin var mı?
Dolabın yerini biliyorsun. Fön makinesini kullanmak ister misin? Yoksa zaman kazanmak için kendi kendine kurumasını mı beklersin?
Benden bu kadar nefret etmiş olamazsın.
Buna yakın bir şey diyelim. Ayrıca benim bir sevgilim var. Ve onunla çok mutluyum. Eğer o da beni senin gibi bırakıp gitmezse mutlu olmaya devam edeceğiz. Tabii müsaade edersen.
Üf, tamam. Ben en iyisi üstümü değiştireyim. Tabii yardım etmek istersen.
Nilüfer.
Of! Sevgilinin seni ne kadar çok sevdiği belli oluyor evin dağınıklığından.
Sırada kim var acaba? Selena.
Ben de iyiyim ama böyle kapının önünde bekleyerek daha ne kadar iyi olabilirim bilmiyorum.
Selena. Karnını açma hayatım. Dışarıda bir şeyler yiyelim mi?
Hayatım ama niye beni çekiştiriyorsun? Değilim. Eğer sen istiyorsan.
Sabahtan beri evdeyim. Karnım çok aç aşkım. Hadi gel.
<laughs> Ama bir dakika. Bana sürpriz yaptın değil mi? Ama ben dayanamam, mutlaka görmeliyim.
Kim bu arkadaşın Burak?